Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm LGS öğrencilerime selam olsun. Yine gereksiz ayrıntılardan uzak, sınava birkaç gün kala, sınavda ne lazımsa sadece onu konuşacağımız bir videoyla karşınızdayım. Bugün söz sanatlarını konuşacağız. Hepi topu, yani bir elin parmaklarını geçmez. İki el mi yok, bir el, bir el. Bir elin parmaklarını geçmez. Rahat olun hocam. Bilmeniz gereken ne varsa işte başlıyoruz. Evet, geldik arkadaşlar şu notlara. Şimdi söz sanatlarına baktığın zaman şu 4-5 taneyi bilmen yeterli. Nedir hocam onlar? Bir kere benzetme. Bak, benzetme teşbih demek diğer adıyla. Teşbih, tamamdır. Şimdi işte zayıf olanı güçlü olana, güçlü olanı boş ver, ne zayıfı güçlüsü Allah aşkına. Yani işte yazısı karınca gibiydi derken neyin zayıfı neyin güçlüsü bu? Tanımlar kafa karıştırıyor arkadaşlar. Boş verin zayıfı güçlüye, güçlüyü zayıfa falan. Bunların hepsi çöp bilgi. 50 tane örneğe de ihtiyacımız yok. Tıpkıyı, gibiyi, işte misali, benzeri, andırıyoryu gördüğün zaman çat yapıştırmalısın. Bütün mesele bu. Bütün mesele bu. Gibi. Benzetme bu. Gibi gördün yapıştırdın. Bu kadar. Buz gibi su diyor. Suyu ne yaptı? Buza benzetti. Geçtim bu. Yani benzetme, teşbih dediğimiz şey de herhangi bir tanım ya da örneğe ihtiyacınız yok arkadaşlar. Selvi boylu dedi mesela. İlla gibiyi kullanması da gerekmez. Selvi boylu demesi fazlasıyla yeterli değil mi? Aman dikkat. Yani neyi neye benzettiğini çok rahat fark edebiliyorsun bu. Kişileştirmeye bakıyorsun, teşhis. Zaten teşhis kelimesine baktığın zaman Ş, H, S. Şahıs kökünden değil mi? Teşhis şahıs kelimesinden, kişi kelimesinden geliyor zaten. Kişileştirme demek ki kişi değil, kişileştirilmiş. Kişiye benzer. Ha, kişileşiyor. Tamam, anladım. İnsan dışı bir varlığa insani özelliklerin yüklenmesi. Mesela masanın küsmesi, ne bileyim bulutun ağlaması, eyvallah, güneşin gülmesi, bunlar kişileştirmeye girer mi hocam? Girer. Şimdi yeryüzündeki, kainattaki, evrendeki bütün kişileştirmeler otomatik olarak benzetmedir. Bakın tekrar ediyorum. Yeryüzündeki bütün kişileştirmeler otomatik olarak benzetmedir. Çünkü siz mouse'un ağladığını söylüyorsanız bunu insana benzetmiş oluyorsunuz. Her kişileştirme bir benzetme içerir. %100. Kişileştirme mi var? Benzetme de var otomatik olarak. Ama lütfen tam tersi anlaşılmasın. Her benzetme kişileştirme içermez. İşte nokta gibi bir mouse diyor. Benzetme ama kişileştirme yok. Tamam. Aman dikkat. Her benzetme kişileştirme içermez. Ama yeryüzündeki bütün kişileştirmeler otomatik olarak benzetme kabul ediliyor. Doğal olarak bunlar çok basit başlıklar. Mesela konuşturma. Ya Allah aşkına ne olabilir ya? Koyun bakar şöyle arkasına, yavrusuna der ki haydi gidelim, bitti. Koyun konuştu. Al sana konuşturma. İntak bu. Yani bunu lütfen gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Çok basit bu konu. Mesela karşıtlık, zıtlık. Ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz diyor. Bak mükemmel bir örnek. Ağlarım hatıra geldikçe, aklıma geldikçe diyor gülüştüklerimiz. Hepsi bu.
Al karşıtlık, bu kadar. Al sana abartma, al sana karşıtlık, al sana konuşturma. Çok basit arkadaşlar. Gözünüzde hiç büyütmeyin. Bunlara tanım yazıyoruz, altına 8-10 örnek falan filan, oradan kuşlar uçuyor, böcekler geliyor falan, aman Allah'ım. 30 dakikalık bir video falan gerek yok ya, bitti bu karşıtlık, bu zıtlık yani. Ha burada neyi bilmelisin mesela? Olumsuzla karıştırmamalısın. Mesela gönüllü gönülsüz. Bunlar karşıt değil. Bu kelimeler olumlu olumsuz. Değil mi? Mesela akıllı akılsız, bunlar birbirinin olumsuzu. Zıttı değil, karşıtı değil, tezat değil. Tezat zıt, tezat zıt, tezat zıt. Zaten tezat zıttan gelmiyor mu? ZT kökü işte. ZT kelimesi. Zıt, tezat. Ha akıllının zıttı delidir mesela. Deliyi kullanmak lazım. Cümle içerisinde akıllı ve deli geçmeli ki tezat sanatı var diyelim. Akıllı akılsız olmaz. O olumlu olumsuz, unutma. Abartmaya baktığımız zamansa çok basit. Şehir sele gitti gözüm yaşından diyor. Ya gözünün yaşından bir şehir nasıl sel olabilir Allah aşkına ya? Çok basit ya. Kasmaya gerek yok arkadaşlar. Söz sanatları bu kadar. 5 tane adam akıllı biliyorsunuz. Sınavda gözünüz kapalı yapıyorsunuz. Bizi tablo ve grafik yorumlama, ardından sözel muhakeme soruları bekliyor. Aman dikkat, yarın da onlara doğru gideceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir an önce şu kampı bitirelim. 1-2 günümüz kaldı. Sonrasında şov videolar geliyor. Haydi kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.